Türkiye'nin böyle bir zeminde asli hedeflerinden kopmadan kalkınmasını sürdürmesi önemli bir karşı yükümlülüklerimizi üstlenmekten asla çekinmedik, geri durmadık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de bir araya gelen Cumhurbaşkanlığı Kabinesi sona erdi. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi yaklaşık bir buçuk aylık aranın ardından yoğun bir gündemle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplandı.
Savunma sanayinde sadece kendi ihtiyaçlarımızı karşılamakla kalmadık.
Toplantıda en sıcak başlık İran'la İsrail arasında yaşanan gerilim olacak. Orta Doğu'da yükselen tansiyonun düşmesi için Türkiye'nin yürüttüğü diplomasi trafiği değerlendirildi.
Dünyanın önde gelen teknoloji geliştiricilerinden
Toplantının bir diğer konusu sınır ötesindeki terörle mücadele operasyonları olacak. Özellikle Irak'ın kuzeyindeki terörle mücadele operasyonlarının bu yaz döneminde genişletilmesi planlanıyor. Bu kapsamda değerlendirme yapılacağı bildirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gelecek hafta yirmi iki Nisan'da Irak'a resmi bir ziyaret gerçekleştirmesi bekleniyor.
ülkemizin tek derdi, tek sıkıntısı terörle mücadele olsa kahraman güvenlik güçlerimiz ile milletimizin birlik ve beraberliği sayesinde bunun üstesinden geleceklerin tutarı, yenileme ve
Bu önemli ziyaret öncesinde Türkiye'nin hazırlıkları da kabine toplantısında konuşulacak konular arasında yer alıyor. Kabine toplantısının bir diğer konusu ekonomi olacak. Orta vadeli program ve on ikinci Kalkınma Planı çerçevesinde uygulanan ekonomi programındaki son durum ele alınacak. Programın temel hedefi olan enflasyonu kalıcı olarak düşürmeye yönelik alınabilecek ilave tedbirler değerlendirilecek.